Merhabalar arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Boğa burcunun açılımı ile karşınızdayız. Bunlar genel yorumlar arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir durum, olay için dinleyebilirsiniz. Yani hafta, ay, niyet hiç fark etmiyor. Daha fazla açıklama için lütfen videoların açıklama bölümünü okuyunuz dedikten sonra yani <laughs> o kadar komik bir açılım ki gülecek halim yok. Olsa vallahi kıkır kıkır anlatırım yani. Şimdi bir de genel kart. Bu işleri biraz daha ciddi bir yere çeker tabii ki. Genişleme, kuzey. İlginç. Şimdi bence bu açılım romantik. Öncelikle onu belirteyim. Burada romantik bir şey var. Yani biraz so tell the girls that I am back in town bir şey var burada yani. Hani burada biri kasabaya geri dönüyor gibi bir şey var. Kılıç, aman kılıç nereden çıktı? Değnek altılısıyla başarıyla, zaferle dönmekli bir şey var ama. Almanya'da parayı vurup köye gelmek gibi. Çok güzel arabayla ve süper kıyafetlerle. Burada böyle bir şey var. Geri gelmek, mesela neden geri gelmek dediğimi bilmiyorum şu an. Yeni biri de geliyor olabilir ama bana öyle gelmiyor. Bana eski biri geliyormuş gibi gözüküyor. Ama böyle şey gibi değil mesela. Ex-max gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Olabilir. Neyse biraz da açıklayınca şimdi ne demek istediğimi iyice anlarız. Sanki bu kişi ya uzun zaman önce bir yerlere gitmiş ya da bir süredir ortalıkta yokmuş gibi. Şimdi mahiyetiyle birlikte, ya başkaları da var orada, sadece kendisi değil. Bir grup olarak tekrar bir çıkış yapıyor ve bunu başarıyla yapıyor tarzı bir şey var. Değnek altılısıyla. Çünkü bu bir zafer kartı. Ve onun etrafında, yani o kişinin etrafında başkaları da var. Onu takdir eden, onu alkışlayan vesaire böyle bir durum var. Şimdi bu insanda şöyle bir şey var. Bu insan sizin potansiyel gördüğünüz biriymiş. Ex olduğunu düşünmüyorum o yüzden. Yani böyle bir şeyler yaşanmış gibi değil. İnanç kartıyla biraz şöyle bir enerji alıyorum. Şimdi boğa çakal kartıyla çıkıyor gördüğünüz gibi. Ve burada hamile bir kadın var. Ya da olsa bu <laughs> bana biraz şey gibi geliyor. Sanki boğada, yani siz güçlüyken, siz zaten doğada varken o daha yeni doğmuş gibi o kişi. Yani gerçekten ciddi bir yaş farkından bahsediyor olabiliriz burada. Ya da bu böyle metaforik bir şeyden bahsediyor olabiliriz. Yani mesela siz çoktan Hayatınızda bir şeyleri işte halletmeye başlamışken, oturtmaya başlamışken bu insan o anlamda geride kalmış, daha henüz bir potansiyel tadında kalmış olabilir. Ama şimdi çok güçlü bir çıkış yapıyor gözüküyor. Şimdi çakal kartı <laughs> hoş bir kart değil. Sizlerin de tahmin edebileceği gibi. Çakal kartı şey bir kart. <coughs> Çok pardon. Gerçekleri gizleyen bir kart. Gerçek kartı zaten. Yani siz sanki boğa bu kişinin gelişini görüyorsunuz gayet. Bu kişinin çok yükselerek gelişini de görüyorsunuz ama dışarıdan maske takmaya devam ediyorsunuz. Dışarıdan hiçbir şey belli etmiyorsunuz. Dışarıdan hiçbir böyle vay anasını insanlar ne hale geliyor, <laughs> nasıl bir dönüşüm diyen bir tarafınız yok. Dışarıdan hayatınıza kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Hatta belki hiç o tarafa ilgi bile göstermiyorsunuz ama içten içe release kartı, yani serbest bırakma kartıyla Jaguar çıkmış. Yani arzular şelale tadında bir şey var. Böyle. Efendim. <laughs> Gene bir küçük enişteyi zor tutuyoruz kartıyla devam ediyoruz. Yani çok fazla şey var gerçekten. Arzulara dokunan, seksüel ya da nasıl desem böyle zihinsel olarak böyle aman tanrım, yani bu geçmişte bıraktığımız ya da bu bir an için yanından geçip gittiğimiz, o zaman da şey dediğimiz, yani hani bu aslında bu insanda bir potansiyel var ama henüz potansiyelini açığa çıkaramamış dediğimiz bu kişi ne hale gelmiş, nasıl mükemmelleşmiş. Yani Sezen Aksu'nun Kız Seni Yerler şarkısı fonda çalıyor, öyle söyleyeyim. Ama sadece o kadar yüzeysel bir şeyden bahsetmiyorum. Çünkü kuzey kartı var orada. Geleceğiz birazdan ona. Şimdi şöyle bir durum var. Neden bunun romantik olabilme ihtimalini düşündüğümü anlatmama gerek var mı? Kupa ikisi çıkmış. Yani bu tabii ki aynı zamanda bir iş ortaklığı vesaire, çok ne bileyim mesela dostluk, böyle şeyler de olabilir, göz önünde bulundurun. Ama bana daha çok romantik bir şey varmış gibi. Yani şimdi harmoni var aranızda gibi. Şimdi denk düşüyorsunuz gibi. O kişinin kendini geliştirmesiyle de demek istemiyorum açıkçası. Çünkü o kişi biraz böyle kendini geliştirmek gibi bir niyettense bir yerlere ya da daha önce kendisini geliştiremezmiş, çok kötüymüş de şimdi aklı başına gelmiş. Öyle bir şey yok. Yani doğal doğal bir şey var burada. Dolayısıyla ben gerçekten aranızda bir yaş farkı olduğunu düşünüyorum. Ya da bir şey farkı var. Çünkü bu kişi zaten ancak belki bu zamanda serpilebilirmiş diyeyim. Discernment kartıyla Bunların hiçbiri belli değil. Ya benim şu söylediğim hiçbir şey belli değil. Kimse tarafından bilinmiyor. Yani sizin vakti zamanında bu insanda bir potansiyel var aslında kendini toparlasa dediğinizde kimse tarafından bilinmiyor. Karşı taraf açısından da siz kupa ikilisi olarak aslında iyi bir olası partner olarak gözüküyorsunuz ama bunu siz bilmiyorsunuz. Yani iki taraf da birbiriyle aynı mekanda sanki ama birbiriyle konuşmuyor ya da öyle bir çok temas yok ama iki taraf da birbiri hakkında bir sürü olasılık hesap yapıyor. Yani iki tarafın da birbirine karşı arzusu var. Ve iki taraf da sürekli öyle mi olaydı, böyle mi olaydı, daha önce dikkat edin. Ya bir sürü böyle diyalog dönüyor. Bu tabii şey olmak zorunda değil. Büyük bir böyle bir insanın çıkışı olmak zorunda değil. Aynı ortamda daha önce hiçbir çıkış yapmamış ya da kendini ortaya koymamış birinin kendini şimdi ortaya koyuyor olmasından da bahsediyor olabiliriz. Bunu böyle bir dipnot olarak geçeyim. Ama dediğim gibi zihinsel olarak bir şey konuşulduğu, karşılıklı bir şey yapıldığı yok. Çünkü yani bir sebepten herkes nasıl desem biraz oynuyor şu an. Hani çok da öyle bir şey yok ne alaka gibi. Halbuki içten içe kılıç beşlisiyle siz bilhassa başka kimse o kişiyi kapmadan <laughs> diğer kuşlar ya da kimse onu ikna etmeden onu kapmaya ya da diğerlerinden zaten daha seçilebilir olarak durmaya çalışıyorsunuz onun yanında. Ya da o da zaten size denk hale geldiğini bilip bununla seviniyor ya da zaten onun içinde o da zaten sizden başka kimseye ortamda bakmıyor gibi gözüküyor. Ama bunlar işte bilinmiyor yani bunlar böyle şey, iki tarafın da zihninin içinde dönen muhabbetler. Şimdi bu ama sadece ne demiştim? Basit bir flört, basit bir şey değil, şakacıklı kakacıklı böyle bir olay değil. Neden? Çünkü <clears throat> Fruition ve Path kartıyla boğa için bu kişi aynı zamanda yoldaş olma ve kurtarıcı olma. Kurtarıcıyı tırnak içinde kullanıyorum elbette. Potansiyel taşıyor. Çünkü boğa bir ortamın içerisinde gördüğünüz gibi sıkışmış, başka bir ortama geçecek de yani ellerini arkada sanki düşünüyor yani hani. Belki bir süredir ilişkisi olmayabilir boğanın. Kova diyecektim, ne alaka? Neden? Çünkü burası su alemi, burası kuraklık ya. Su duyguları temsil eder ya. Belki uzun zamandır duygularıyla temas etmemiştir boğa. İhtimal 1. Yeni bir yere gitmek ihtimal 2. İçinde bulunduğu ortamdan çıkmak ihtimal 3. Kendi değerinin çok farkında olmayabilir boğa. Yani kendi, daha doğrusu kendi değerine dair bir şeyleri artık ıskalıyor ve kaçırıyor olabilir. Çünkü bu karttan ben bazen şey alıyorum, sanki kişinin kafasında bir zenginlik var ama kaldırıp kafası, yani gözünü kaldırıp kafasına bakamadığı için kendindeki aslında zenginliği, bolluğu ve bereketi göremiyor kendi kafasındaki. Yani burada şöyle bir şey var. Boğaya denk bir zihin lazım ki Boğanın bulunduğu ortamda ona denk zihin yok, kafa yapısı yok. Boğaya denk bir zihin olsun ki bu boğayı da geliştirsin, boğayı da açsın, boğaya da işte bir takım şeyler katsın, boğa da bir takım şeyleri yapabilir hale gelsin, bir takım tarafları anlaşılsın vesaire. Ve bu kişi bunu sağlamaya müktedir gözüküyor. Bu yüzden aynı zamanda kuzey bu. Yani hedef, yani bu gerçekten yapılsa iyi olur. Belki yapması zorlu belli açılardan ama niyet edilse ve girişilse buna iyi olur bir şey. Sadece kakara kikir değil ama en azından başlangıç kısımları tabii ki kakara kikir ki zaten bir ilişki başlayacaksa böyle başlamalı. Şimdi bir de tavsiye kartı alalım boğa için. Hava muhafızı. Algınızı değiştirin. Kesinlikle. Tam olarak son söylediğim şey bu işte. Yani bu kişi boğanın sizin yani algınızı değiştirmeye müktedir. Yani sanırım bu kişi kadın olmasına takılmayın. Ama yüz hatları bilmem ne olarak bu kişiye benziyor. Sanki bu kişi bu kişiymiş gibi görüyorum şu an. Çünkü şöyle bir şey var ya, bu kişinin <clears throat> zihin yapısıyla alakalı bir durum var. Önemli olan bu. Önemli olan bu kişinin şimdi daha popüler ya da daha kendini ne bileyim hazırlamış ya da daha olgunlaşmış ya da daha büyük bir hale gelmiş olması ya da sonunda kendini gösteriyor olması değil mesele. Mesele burada bu kişinin zihin yapısının boğanınkiyle uyumlu olması. Bu da onun algısını, boğanın algısını yükseltecek. Çünkü boğa biraz şey bir ortamda ya da bir süredir kendisi öyle bir yaşantıda olabilir. Zihinsel olarak mesela hani belli şeyleri halletti, bir takım şeyler tamam diye artık kendini zihinsel anlamda zorlamıyordur. Yani yeni fikirler, yeni şey, kendini güncellemiyordur öyle söyleyeyim. Bu yüzden zihinsel olarak belki kurak bir yerdedir ve bu yeni hani amaçları, hedefleri, yeni niyetleri bunların hiçbiri olmuyordur bir süredir. Bu yüzden de belki yerinde sayıyordur ya da canı sıkılıyordur bu anın. Hani üf, hiç hedef yok, hiç yapacak bir şey yok gibi. Çünkü onun zihnine, onun zekasına belki denk biri yok. Ama şimdi var. Dolayısıyla bu sadece bir flört, sadece bir kakara kikiri değil. Bu aynı zamanda onu ileriye taşıyacak, onu biraz güvenli alanından, daha konfor alanından da çıkaracak, bir takım sınırları aştıracak, ona biraz etrafı <laughs> gezdirecek de bir ilişki potansiyeli gibi duruyor. Evet arkadaşlar, bu ay yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.